Babası. Gel la gel la. Annesi güzel. Babası güzel. Baba. Bak bir dakika bir dakika la bir dakika bir şey diyeceğim. Babası güzel. Annesi güzel. Gel buraya. Sen anneni savunuyorsun öyle. Ben düşman görüyorsun öyle mi? Bak bir dakika bir dakika bu konu yok. Bir dakika verdim de la bir dakika. Gel bakalım gel. Gel hesabını göreceğim gel. He, sana kemik alınacak mı? He? Kemik suyu içirilecek mi? He, yumurta verilecek mi? He? Sana bunları kim alıyor? Söyle söyle. Söyle söyle. Annem mi alır? Sen almasan da mı olur? Tamam la öyle olsun. Hadi tamam kız hadi dönüş başlasın hadi. Gel abi buraya. Gel buraya. Gel hesabı soracak gel. Bir bak bir bak oynuyorum bak bir bak bir bak. Ba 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 ba. Abo çok kızdın la. Ben de sinirlendim olacak şimdi. Abo abi bak. Bir bak oynuyor mu bir bak gel de. Hey yavrum bey. Hey, abo. Ee sonra? Bir bak la şu konuya açıklık getir. Gel bir dakika la bir dakika yanıma gel. Hey. Ben gidiyorum ben gidiyorum hadi Ankara'ya gidelim. Gel. Hey Allah'ım şuna bak la. Niye dinlemiyorsun la? Bir dinle la bir dinle la bir dinle bir dinle. Tamam la tamam. Köpek şey alacağım sana. Kemik alacağım. Diş diş kemiği de alacağım. Tamam barıştık gel. Tamam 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 barıştık barıştık. Gel gel. Hadi sarılalım gel tamam. Barıştık. Barıştık gel. Ne? Şüpheleniyor mu? Nereden şüpheleniyor lan? Nereden şüpheleniyor? <laughs> Ben gidiyorum gel hadi. Gel ben gidiyorum gel. Gel ha gel ben gidiyorum gel. Ben gidiyorum gel. Hadi gidelim. Annem savunuyor. Ne? Anne sana mama mı veriyor? Ben vermiyorum mu? Ee, ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? Ne olacak? Ee, kızma mı gerekiyor? Ne? Ne ana? Kızma mı gerekiyor? Gel bir dakika gel. Gel fotoğraf çekeceğim gel. Gel la gel.
Eee. Senin adın kim koydu? Söyle bana söyle. Anne koydu. Senin adın Zeyna oldu. Zeyna, Zeyna. Zeyna oldu. Sen Zeyna böyle mi yapar? Ee sonra? Kız kız ondan sonra ben de havlarım. Ne olacak şimdi? Anneye bakıyorum bana savunuyorsun he? Gel buraya gel. Gel bakalım gel. Tamam tamam sen büyüksün baba. Sen paşa sen büyüksün baba. Gel gel tamam tamam. Daha yolda yürümeyi bilmiyor. Bana havlıyor ama. Yürüsene önce yürü. Bak. Bak öyle düşüyor. Ayakta dur önce bir ayakta. İçtik mi lan? Ne? Ne? Şuna bak. Önce yürümeyi öğren. Anca işersin sen. Şey işe. Gel gel gel. Gel lan. Gel lan gel lan gel. Tamam barıştık lan. <laughs> Anne bakıyor bakıyor bana kafa tutuyor lan. Ee, ey. Ee. Ben gidiyorum ama. Ben Ankara'ya gidiyorum hadi. Hadi gel hadi buraya. Gel lan. <laughs> Gelemezsin. Ben de hadi bakalım. Ayna sana yönde, yaralanma dönde. Yürü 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 ya, havalanma yürü. Oo. Oğlum ben sana ne yaptım lan? Aa, yuva yaptım.